Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün hangi Baba Oğul Test videosunu çekeceğiz?
Volvo S90.
Volvo S90. Evet, Türkçe okursan S90 diye okunuyor. Volvo'nun amiral gemisi, yani ürün gamındaki en üst model. Tabii XC90 da var. O da lüks SUV. Bu da lüks sedan Selim bak. Ne kadar güzel bir ön tasarımı var. Gel anlatayım sana biraz.
Baba bak.
Büyük. Evet, sen söyle önce. Evet. Çok güzel değil mi o? Bak o Thor'un çekici diye geçiyor.
Buradan.
Bu İsveç markası. İsveçli üretici. Thor İsveçli bir kahraman. Onun çekici. Bak şu gündüz farları onun çekici. Bu sapı, bu da vurduğun kısım. Çekici vurduğun kısım. Thor'un çekici. LED gündüz farlarına sahip otomobil. Bak şurası Volvo logosu gayet büyük. Bak şurada şöyle bir yapı var. Hem dik hem de şu şekilde geliyor. Gördün mü? Beğendin mi ızgarayı?
Evet. Böyle, böyle, böyle.
Evet. Öyle dik çizgilere sahip.
Bunlar çıkıyor mu bunlar?
Efendim?
Bunlar çıkıyor mu?
Hayır, bunlar havalandırma sağlıyor. Ön ızgara. Bak şurada da aşağıda çok güzel bir şöyle C formlu güzel bir parça daha var. Şöyle yandan baktığımızda otomobile 19 inçlik jantlar var Selim bak. Şöyle alüminyum alaşımlı. Şöyle yandan baktığımızda otomobile istersen biraz boyutlarından bahsedeyim. 4963 mm uzunluğunda, yani 5 metreye yakın Selim. 1879 mm genişliği var. 1443 mm'de yüksekliği var. 2941 bayağı uzun, 3 metreye yakın bir dingil mesafesi var. O ne demek? İçeride arka koltukta diz mesafesi çok iyi demek. Şimdi bak şöyle arkadan bakalım otomobile. Yine LED teknoloji devam ediyor. Bak şurada şu şekilde bir çizgi. Sonra şurada şöyle bir E şeklinde bir yapı söz konusu. Onun tam tersi de şurada bak. Evet. Bak bu D4 ne demek biliyor musun? D4 motorun kodu. Volvo'larda öyle. D4 demek 2 litre 4 silindirli 16 valv çift turbo dizel demek, 190 beygirlik. Onu motor bölümünde anlatacağız. Selim bak arka tasarımın özelliklerine devam edelim. Şurada böyle güzel bir entegre spoiler var. Şurada Volvo yazıyor bayağı büyük puntolarla. Burada da S90 yazıyor. Peki bagaj kapağı nasıl açılıyor Selim?
Bu neye? Burada var.
O daha iyi yol tutuş sağlıyor. Ayrıca daha sportif gözükmesini sağlıyor otomobilin.
Bak rüzgar gelince.
Bak şöyle çift egzozu gördün mü? Çift egzoz çıkışı bak köşelerde. Gördün mü? Burada ve şurada. Gördün mü? Çok güzel. O da güçlü olduğunu belli ediyor aracın.
Bak şimdi rüzgar çıkınca bunları çırpacağım. Sonra uçup gideceğim.
<laughs> Aynen öyle. Bak Selim, son dönemde gördüğüm en kaliteli anahtar. Deri. Gördün mü? Son dönemde gördüğüm gerçekten en kaliteli anahtar şu an Volvo S90'ınki. Bir de BMW 5 serisinin akıllı anahtarı çok iyiydi.
Bak şimdi şu kenarda düğmeler var enteresan olarak. Kapı açma, kapı kapama, bir de şu bagaj açma bak. Basıyorum.
Ben açayım.
Bak şimdi. 1, 2. Bagaj otomatik olarak açıldı bak.
Şimdi kapat.
Gördün mü?
Ben bir de.
Bagajı kapatmak oradan değil ama. Oradan sadece açılıyor. Kapatmak şuradan. Bak ben kapatayım, sen tekrar aç. Ben kapatayım. Evet. Bas şimdi oraya. Evet, kuvvetli. Bir daha. Bakayım doğru düğmeye mi basıyorsun? Evet, bagaj. Bak bastık, basılı tuttuk ve açıldı. Basıp basılı tutmak gerekiyor senin. Bir daha dene istersen. Ben kapatayım. Ha, sen açtın, evet, doğru oldu. Gayet güzel oldu. Senin bagaj 500 litre. 500 litre bagaj var. Gayet yeterli değil mi?
Evet.
Artı bagaj altı, zemin altı bölümde de 37 litrelik ekstra bir bölüm daha var.
Kapat, ben tekrar açayım.
Kapatmak şuradan Selim. Demin yaptığım gibi. Artık sen basma. Şuradan kapattık. Anahtarı alayım. Selim gel istersen bir de motora bakalım. Kaputu açtım. Bakalım şurada bir düğme var. Onu çekince şu şekilde bak amortisörlü olarak güzel bir şekilde açıldı. Demin sesini duyurmuştum izleyicilere dış tasarımına bakarken aracın. Biraz gürültülü çalışıyor ama şuradaki izolasyon malzemesini görüyorsunuz. Bütün şuralar. Oo, daha da kalktı bak. Son derece güzel izolasyon yapmışlar. İç mekana çok fazla ses gelmiyor. Bak büyükçe bir motor. 2 litre turbo dizel, hatta çift turbo dizel olduğunu söylemiştim. Selim 190 beygir güç üretiyor. 400 Nm tork. 8 ileri otomatik şanzıman. 230 km bölü saat maksimum hız. Düşünebiliyor musun? 8.2 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. Tüketimi de tam tersi. Performans yüksek, tüketim düşük. 4.4 litre bölü 100 kilometre. Karbondioksit salımı da düşük. O da 116 gram bölü kilometre. 1770 kiloluk ağırlığa, boş ağırlığa sahip bir otomobil olmasına rağmen performans verileri bu kadar yüksek Selim. Bak motor kaputu ne kadar yükseğe açıldı, gördün mü? Neye bakıyorsun?
Bak.
Evet, yapraklar girmiş oraya. Her zaman girer oralara, yapraklar birikir. Şimdi elini oradan çek çünkü motor kaputunu kapatıyorum.
Haydi motor, haydi.
Evet.
Senden bile büyük.
Şuradan uzanıp şu şekilde kapatacağız. Bayağı hafif. Bayağı hafif. Evet. Şimdi gel istersen iç mekan incelemesine geçelim. Önce seni ön yolcu koltuğuna alıyorum. Gel bakalım.
Geldim efendim.
Şöyle aracı tekrar bir yandan görerek geçelim. Gel bakalım. Şöyle otur. Ben de geliyorum hemen.
Gel bakalım.
Haydi bakalım. İç mekanı bir keşfedelim. Lüks bir sedan. Evet. S90'ın iç mekanına doğru şöyle geçiyorum.
Evet. Sürücü kapısını açtım.
Amca, sence?
Nasıl Selim oralar? Nasıl oralar?
Ay, güzel bak nasıl açılıyor.
Aç bakalım. O içi de güzel kadife kaplı galiba. Evet, yavaşça açılıyor. Bir anda düşmüyor. İçi nasıl? Bakalım. Büyük mü?
Hı hı.
Evet, bayağı büyükmüş.
Şuraya da bir şey koyabilirsin.
Bayağı büyükmüş, evet. Torpidonun içi.
Hı.
Şimdi şuradan başlıyorum, hemen geliyorum Selim, tamam mı?
Tamam.
Bakın şurada göstereceğiz.
Aa, ekrana bak
Ekran çok enteresan. Şurada güzel bir deri kaplı. Şurası şöyle güzel bir alüminyum malzeme. Kapı kolu da şık. Buralarda deri. Şuralarda sert değil. Yani böyle hafif yumuşak bir plastik. Şuranın içi güzel yumuşak bir şey kaplı. Burası da deri kaplı. Hani bir şey koyduğunuzda orada ses yapmayacaktır. Tabii ki aynalar elektrikli, katlanabiliyor. Camlar elektrikli. Şurada arka camlar ve kapılar için kilitler var. Uzaktan kumandalı merkezi kilidin düğmeleri burada. 2 adet hafıza var koltuklarda. Selim bak koltuk ne kadar ergonomik. Gördün mü? Çok şık deri. Rengi de güzel bence. Kumanda birimleri şurada. Elektrikli olarak ayar yapılabiliyor. Burası güzel deri malzeme devam ediyor. Şurada yine alüminyum devam ediyor. Şurada şu şekilde kapatılabilen ve şöyle de yönlendirilebilen havalandırma kanalı var. Buradan bagaj kapağı açılabiliyor. Şu gösterge biriminin aydınlatma ayarı. Şurada bir fonksiyonel eşya gözü var. İçi bayağı derince ve güzel kadife kaplı. Selim, şimdi otomobilin iç mekanına kokpite şöyle girerek devam ediyorum.
Baba, sen bir şeyler anlatırken ben şunlarla oynadım ben.
İstersen motoru çalıştıralım önce. Oyna. Bak motor çalıştırma düğmesi ne kadar güzel. Şimdi ayağımı frene bastım. Bak sağa döndüğünce start, sola döndüğünce stop. Bak. Motor çalıştı. Çok güzel. Böyle elmas gibi, pırlanta gibi bir düğme. O şekilde motor duruyor. O şekilde çalışıyor. Tamam mı? Çok güzel. Şimdi hangi ekrandan başlayayım? Çünkü bu ekranda son derece güzel. Tamamen dijital. Yine bu ekran. İşte devir göstergesi, şanzımanın konumu, yakıt göstergesi. Şurada otomobilin, ben mesela şu an kemer takmadım, bagaj açık kalmış, onu gösteriyor. Burada hız göstergesi, şurada dijital olarak, burada analog olarak gösteriyor. Ama komple bu gösterge dijital, onu belirtelim. İşte toplam kilometre, günlük kilometre, bütün her şey orada gözüküyor.
Baba, sana bir sürprizim var.
Efendim canım.
Tadam, cep çıktı orada.
Göster. Evet, burada cep varmış.
Burada.
Çok güzel. File gibi. Buraya güzel bir şeyler koyabilirsin. Cüzdan, cep telefonu falan koyabilirsin oraya. Selim, bir de bu ekrana gelelim. Bu S90'ın ve daha doğrusu yeni Volvo modellerinin Sensus denen güzel bir multimedya sistemi. Bak çok çabuk tepki veriyor ve o kadar güzel ki. Bak şuradan mesela hemen hop koltuk geldi. Klima ayarı yapabiliyorsun. Gördün mü ne kadar güzel.
Oh.
Ve bak hem senin koltuğunda, bu benim koltuğum. Isıtma var ya da soğutma var. Bak 3 kademeli. Bu benim koltuğumdu. Kapat diyelim. Bu senin koltuğun. Yine hem ısıtma hem soğutma var. Son derece güzel. Şöyle yapalım. Daha sonra şuradan ana menüye dönelim. Bak ana ekran aslında bak.
Babacığım.
Bak Selim. İlgini buraya verirsen sevinirim. Şu şekilde bak. Ne kadar güzel yönetilebiliyor. Burada bütün sürüş destek sistemleri, park girişi ve park çıkışı da var. Otomatik parktan çıkış da var. Her türlü hız sabitleyici, işte şeritte tutma, kör nokta uyarısı, trafik uyarısı, aktif viraj farları, aktif güneşlik, kamera, her şeyi buradan yönetebiliyorsun. Bak 360 derece şu an etrafımızı görüyoruz. Görüyor musun? Bak 1, 2, 3, 4 tane kameradan alınan görüntüler 360 derece. Bak yanımızdaki kaldırımda gözüküyor. Buradaki asfaltta gözüküyor. Hatta çiçekler bile gölge halinde gözüküyor. Ne kadar güzel. Tekrar ana menüye dönecek olursak işte ESC Sport modu, yani silecekler, viraj ışığı, her şeyi buradan kontrol edebiliyorsun Selim. Şu şekilde geldiğimizde işte radyo ayarları olsun, uygulamalar, sistemler.
Baba.
Bir daha geldiğimizde yine radyo ve mesajlar, bütün her şeye internet, Spotify bile var burada. Efendim Selim.
Bak. Buradan bir çizgi geliyor.
Evet.
Buradan gidiyor.
Şık. Bak burada da var.
Buradan
Aynen burada da var. Evet buradan geliyor.
buradan geliyor.
Tabii.
Buradan çıkıyor.
Tabii buraya kadar devam ediyor. Bak benim buraya kadar. Çok şık. Gerçekten iç mekan. Bak şurası deri, görüyor musun? Şurada bir bardaklık, bir tane daha iki bardaklık var.
Şuraya da bakalım.
Mesela şunu bir tut sen. Şurası ne güzel kapanıyor bak. Kullanmadığın zaman ne kadar şık. Gördün mü? Çok şık. Çok kaliteli bir iç mekan var. Hem işçilik hem malzeme bakımından. Bak şurası da açılıyor. Buraya da ben bozuk para koymuşum mesela. Burada da bir eşya gözü var. Son derece kullanışlı bir otomobil. PRND 8 ileri otomatik şanzımanı.
PRNM.
Evet D. D'yi sola aldığında artı ve eksi konumları var. Direksiyonda kolcuk bulunmuyor. Şuralarda herhangi bir kolcuk yok. 3 kollu direksiyon gayet güzel. Deri. Burada her türlü ayar var. Şurada hız sabitleme ve sınırlayıcı ayar butonu ve bütün elektronik sürüş destek sistemlerine buradan kumanda edebiliyorsunuz.
Bak.
Buradan da radyoya ve yol bilgisayarına kumanda edebiliyorsunuz.
Sürpriz bir şey çıkacak. Hazır mısın?
Hadi bakalım. Hazırım, göster. Evet, suyu oraya koymuşsun. Bak buraya da koyabilirdin. Burada da bir kol dayama var. İçi bayağı derin.
Hayır, hiç de derin değil.
Cüzdanımı koydum. Derin derin bak. Cüzdanımı koydum. Bak sok elini. Derin. Fena değil yani. Çok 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 derin değil ama derin. Evet. Onda da Volvo yazıyor bak.
Oraya arkasına bakalım o ne?
İşte Volvo. Evet, klips var. Bu böyle bir şeye takmak için, gömleğe falan takmak için. Demek ki bir Volvo çalışanının orada gömleğine taktığı bir aksesuar. Burada elektromekanik park freni var. Burada da drive mod var. Selim bak, drive modlar bastığın zaman şurada Eco, Comfort ve Dynamic. 3 moddan birini şu şekilde seçebiliyorsun. Bak Comfort'u seçelim mesela. Comfort'u seçtik. Evet Selim. Şuraya bakalım. Burada güzel aydınlatma birimleri var. Bak yine LED şöyle. Şurada perdesini kendimiz şu şekilde çektiğimiz bir sunroof var. O da şuradan kumanda ediliyor. Kolayca tek dokunuşla açılabiliyor. Gördün mü? Bak dışarıdan hava alıyoruz.
Evet. Bakalım. Bakalım şu oraya.
İstersen sen kapat şunu bakalım. Kolay kapanıyor mu? Biraz daha açtın. Öteki tarafa basarsan kapanıyor. Evet.
Bak cam nasıl kapanıyor.
Evet, o da tek dokunuşlu açılıp kapanabiliyor. Bir de şu siperliklere bakalım. Malzeme kalitesi yine güzel. Aydınlatmalı bir ayna var. Şurada da bir mesela park kartı koymak için bir bölüm var. Senin tarafındaki siperliğe de bakalım. Yine kartlık olan ayna ve aydınlatma. Şu şekilde. İstersen artık arka koltuğa geçebiliriz. Bak şuradaki İsveç bayrağını göstererek.
Hiçbir bağlı nerede?
Evet, İsveç bayrağı. Bak şu İsveç bayrağı.
Bir
Çünkü bu otomobil İsveç otomobili. Evet, şu kafalığın güzelliğine bakar mısınız? Dünyanın en güvenli otomobillerinden biri zaten bu. Kamçı etkisi denir kazalarda. Şu şöyle ileri geri yaptığında boyun zedelenmelerini engelleyen güzel, güvenli bir koltuk. Evet, dilerseniz S90'ın bir de arka koltuklarını inceleyelim. Nihayetinde makam aracı olarak da kullanılan lüks bir sedan. Selim, önce şuradan başlıyorum, kapı içinden. Kapı içi öndeki gibi son derece güzel malzemelerle döşeli. Deri, alüminyum, yine şurası deri. Şu alt taraf yumuşak plastik, güzel bir ses sisteminin hoparlörü var burada. Şurası içi yumuşak bir eşya gözü. Aynı zamanda şurada bir tane perde açılıyor ve şuraya sabitleniyor. Şöyle güneşi engellemek için. Senin bunun aynısından senin o tarafta da var. Ben buradakini gösterdim. Tamam mı? Bak şurada cepler var. Hem burada fileler daha doğrusu. Hem senin önünde. Şurası çok güzel. Oraya aynı zamanda bütün ayarların yapılabildiği bir kumanda birimi yerleştirmişler klima için. Yönlendirilebiliyor, açılıp kapatılabiliyor. Şaft tüneli çok yüksek maalesef. Burada ancak iki yetişkin oturabilir. Isofix bağlantıları çok rahat yapılıyor. Şunlar şöyle kaldırılıp şuradaki yere sabitleniyor koltuklar. Senin koltuğunu çok kolay bir şekilde sabitledim.
Selim, şimdi S90 D4 otomatiğin sürüşüne geçtik. Bak, bir performans göstereyim mi sana?
Evet.
8.2 saniyede sıfırdan 100'e çıkan bir otomobil.
Yüzüyor.
Maksimum hızı 230 Selim.
Oy.
Yol tutuş çok iyi. Ara hızlanmalar çok iyi. Aynı zamanda sporta alabilirsin şuradan. Modu sporta alıp şöyle vitesi sola, vites küçültüp basabilirsin. Bak nasıl güzel gidiyor değil mi? Yani lüks olduğu kadar çok iyi performansa sahip bir otomobil. Sonuçta motoru güçlü.
Ve çok büyük.
Evet, büyük bir motor, güçlü bir motor. Araç da büyük hacim olarak. Lüks malzemelerle ve başarılı bir işçilikle üretilmiş. Selim, peki rahat mısın arka koltukta?
Evet.
Bu zaten makam aracı olarak da kullanılabilen bir otomobil. Lüks bir sedan. Arka koltukta diz, baş ve omuz mesafeleri son derece yeterli. Selim, peki etrafı rahat görüyor musun?
Evet.
Camlar yeterli büyüklükte değil mi?
Evet.
Bak burada da cam tavan var. Gökyüzünü de görebiliyorsun.
Evet. Ne varsa görüyorum.
Evet. Süspansiyonlar da hem yol tutuştan taviz vermeyecek şekilde geliştirilmiş. Bak çok güzel gidiyoruz. Hem de konfor üst seviyede değil mi?
Evet.
Zaten sürüş modlarını da buradan ayarlayabiliyoruz. İstersen konfor, istersen spor seçebiliyoruz. O konuda da evet gayet başarılı.
Spor ya. Çok güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor değil mi?
Evet.
Selim, bir de izleyicilerimiz otomobili böyle ben kullanırken yolu görmek istiyorlar. Bir de bu çekimi yapalım.
Evet.
Direksiyonda kolcuk yok. Olsaydı daha da güzel olurdu ama buradan zaten sola çekerek vites düşürebiliyorsun ya da vites arttırabiliyorsun. Gayet güzel. Şuradan zaten şeyi seçiyorduk, söylemiştim. Buradan Eco, Comfort ve Dinamik. Bak dinamiği seçelim şimdi. Dinamiği seçtim. Bir anda devir yükseldi. Bir de şöyle vitesi küçültelim. Bir tane daha küçültelim. Ve basalım. Bak ne güzel gidiyor değil mi?
Evet, daha hızlı gidebilir mi?
Müthiş gidiyor yani. Acayip gidiyor. Gayet yeterli. Hani bundan daha yüksek güçte zaten S90 versiyonları var ama bu bile çok yeterli. 190 beygirlik 2.0 litre dizel motor, çift turbolu. Bak şöyle yol tutuşumuz da iyi. Görüş açılarım iyi. Her şey elimin altında. Şu ekran çok güzel çalışıyor. Şanzımanın 8 ileri otomatik şanzımanın uyumu da iyi motorla. Direksiyon tepkileri de iyi. Son derece başarılı bir otomobil.
Evet, öyle.
Selim, S90 D4 Türkiye'de Momentum, Momentum Plus, Inscription Plus, R-Design, R-Design Plus gibi çeşitli donanımlarla satılıyor. Fiyatlar 360.850 lirayla 400.370 lira arasında değişiyor. Bizim bu test aracımız Inscription donanımına sahip. Baz fiyatı 407.000 civarında. Selim, bir test videomuzun daha sonuna geldik. İzleyicilerimize bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Evet, Volvo S90'ın yanından sevgiler, saygılar. Bir sonraki test videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.